Kadının güzelliği onun süksesidir. Kadının güzelliğini kapattığında onu öldürmüş olursun. Yani yok olan bir güzellik ölü olan güzelliktir. Bir çiçeğin üstünü kapattığında o çiçek yoktur. Yani aa ne kadar güzel çiçek var diyemezsin. O çiçek bütün ihtişamıyla, bütün güzelliğiyle takdir edilmek ister. Allah çiçeği takdir edilsin diye yaratır. Kadını takdir edilsin diye yaratır. Ama haysiyetine, şerefine, namusuna, iffetine, gururuna, özen göstereceksin. Asaletine yakışır şekilde ona yerlere kadar eğilerek sayı göstereceksin. Köpek gibi saldırırsan, domuz gibi pistini üstüne dökmeye kalkarsan, Allah o zaman belanı verir, onu korur. Senin de Allah belanı verir, aklını başına alacaksın. Allah'ın güzelliğine kimse kötülük yapamaz. Nur suresinde Allah onları açıklıyor. Kadınları koruyan hükümlerle doludur Nur suresi. Onlar hakkında aleyhde tek bir kelime ve kullanılmasını istemiyor Allah. Im. E delikanlılar ne yapıyorlar? Hadis salonlarında falan. Göbek yapıyorlar. İşte baklava göbek olduktan resmen çektiriyorlar. Niye? Takdir edilmek için. Efendim kimi de işte sırtını örüp arkadan resmini çekiyor. Ya uzanıp resmini çekiyor. Kendince takdir edilmek istiyor. Acayip şeyler yapıyorlar. E sizde oluyor da kadınlara niye olmuyor yani? Değil mi? Saçını limonla akıya doğru tarıyorsun yahut öne kahkül yapıyorsun. Öne perşem bırakıp ortasında böyle bombelendiriyor tarağın arkasıyla. Doyamıyor kendine bakmaya yani böyle. <laughs> <laughs> Yoluna yürüyemiyor yani. Ayakkabıyı da boyuyor. Ayak, yeri ayak, ayakları takılıyor artık yürüyemiyor. Yani. <laughs> Felaket yakışıklı oldu yani Madem sen öyle kendini süslüyorsun, e bırak kadınlar da süslesin.